Benim kalbim temiz hocam. Benim kalbim temiz. Ya bu peygamberin kalbi haşa kirli miydi de sabahlara kadar namaz kılıyordu bu peygamber? Mübarek ayaklarının altı şişinceye kadar namaz kılan peygamberin ümmetiyiz bizler. Kızı Fatıma'ya, ey Fatıma, babanın peygamber olmasına güvenme, namazın yoksa seni ben bile kurtaramam diyen peygamberin ümmetiyiz biz. Onun ümmetinden birisi diyor şimdi şöyle yaslanarak, benim kalbim temiz. Ahirete gidince görürüz bakalım. İbadetsiz cesedin, amelsiz cesedin ama tertemiz, sana göre tertemiz olan kalbin seni cennete mi götürecek görürüz bakalım. Hazreti Ömer cennet ile müjdelenmiş. Bakınız, cennetle. Dünyada yaşarken Hazreti Ömer'e Hazreti Peygamber Allah tarafından söylüyor. Sen cennete gireceksin diyor. Dünyada yaşarken on kişiden biri cennetle müjdelenen. Münafıkların listesini bir sahabiye vermiş Peygamberimiz. Hazreti Ömer koşarak soruyor o sahabiye. O listede benim de ismim var mı diyor. Ben de cehenneme gidecek miyim diyor. Hala daha bu korku içerisinde. Sanki biz cenneti garantilemişiz gibi amelsiz, ibadetsiz, kulluğumuzu yapmadan nasıl yaşayabiliyoruz?